Bilisim Rehberim YouTube kanalından hepinize selam arkadaşlar. Bu videomuzda da ne yapacağız arkadaşlar? YouTube eğitim serimizden devam edeceğiz. Biliyorsunuz YouTube eğitim serimize devam ediyorduk. En son görmüş olduğunuz gibi YouTube eğitim videolarımız devam ediyor. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bu videoda sizlere nelerden bahsedeceğim? Hemen şöyle masa üstüme geliyorum arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere YouTube algoritması hakkında bilgiler vereceğim. Nasıl video atmalıyız, ne tarz videolar atmalıyız, öyle rastgele mi video atmalıyız, hangi saatte atmalıyız, videoları nasıl yapmalıyız hakkında, nasıl daha çok fazla izleniriz hakkında videolar yapacağım arkadaşlar. Önemli bir video aslında, YouTube eğitim serimizin belki de en önemli videolarından bir tanesi arkadaşlar. YouTube algoritması. Zaten hep görüyoruz YouTube otomasyonu, YouTube algoritması nedir, nasıl çalışır? Bundan bahsedeceğim detaylı bir şekilde. Bu kurallara uyaraktan video atarsanız çok başarılı olacağınızı ben garanti verebilirim ama istikrarlı bir şekilde atarsanız diyeceğim. İsterseniz videomuza geçelim ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup ve yorumlarımız olursa mutlaka bu videonun altına yorumlarımızı atmayı unutmayalım diyorum ve isterseniz videomuza başlıyorum. Evet arkadaşlar, isterseniz başlayalım. YouTube algoritması P D F'imi, dosyamı hemen bu şekilde ben açıyorum. Bu arada bu dosyanın, yani bu Word dosyasının P D F halini ya da bu şekilde olan halini siz de isterseniz YouTube'da yorumlarda bana açıklama kısmında belirtin. Ben de size bu dosyanın P D F halini, yani bu ders notunun P D F halini sizlere atabilirim. Yorumlarda belirtmeniz yeterli. Şimdi videomuza başlayalım. YouTube algoritması nasıl çalışır? YouTube algoritması her kullanıcıya en ilgi çekici videoları sunmak için çalışan karmaşık bir yapay zeka sistemidir. Amacı kullanıcıların platforma daha fazla zaman geçirmesi ve YouTube'un reklam gelirlerinin artmasıdır. Evet, temel amaç budur. Bunu başarmak için izleyici davranışlarını analiz eder, geçmiş tercihlerini kontrol eder ve videoları burada kişiselleştirilmiş bir şekilde bize öneri sunar demişim arkadaşlar burada. Bu arada bu videomuz ders notu halindedir. Yani bir ders aslında YouTube eğitim. Yani bir ders dinliyormuş gibi çayınızı kahvenizi alıp bu şekilde beni burada dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi maddelerimizi ve esas önemli kısımlara başlıyoruz. Aslında dersimiz şimdi burada başladı. Temel hedefimiz, birinci temel hedefimiz, algoritmanın asıl amacı kullanıcı memnuniyeti ve izlenme süresi dengesi korumaktadır. Evet, bir videomuzu açtığımızda kullanıcıyı o videoda izlenmesini isteriz. Yani kullanıcı o videodan çıkmasın, olabildiği kadar izlensin ve izlenme elde ettikçe YouTube'da bizi algoritma olarak öne çıkarsın. Temel amacımız aslında budur. Sadece tıklanma almak clickbait değil. Bu arada kesinlikle clickbait yapmayın. Yani videonun içinde olmayan bir şeyi küçük resme asla eklemeyelim. Buna clickbait diyoruz. Bunu asla yapmıyoruz. Video izlenme süresi düşükse algoritma bunu olumsuz değerlendirir. Evet. Kullanıcının memnuniyetini, tekrar etkileşim oranını ve önerilen diğer videolara olan bağlantısını ölçer demişiz. Evet. Algoritmanın üç ana kuralından bahsedelim.
YouTube algoritması farklı alanlarda çalışır ve her birinin dinamikleri biraz farklıdır. Buna bakalım. Ana sayfa yani homepage. Burada kullanıcı ilgi alanına göre öneriler, videolar çıkar. Bazen YouTube'da hemen şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Aslında homepage dediğimiz alan burası arkadaşlar. YouTube'un bize bizim izlediğimiz videolara göre bu şekilde önerme sırası, önerme listesi diyebilirim arkadaşlar. Hemen tekrardan devam ediyorum. Önerilen videolar izlediğimiz bir videonun yan tarafında ve sonunda çıkan tavsiyeler. Etkileyen faktörlere bakalım. İzlediğiniz videoya benzer konular, aynı izleyici kitlesine sahip, hitap eden diğer kanallar, bir konudaki izleme zinciri, örneğin futbol videosu izledikten sonra benzer maç özetleri çıkması gibi. Hemen örnek olarak bir video açalım. Evet, örnek olarak ben hemen önüme çıkan örnek olarak bu videoyu açtım. Bir maç videosu ve hemen yanında da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde diğer maç videoları çıkmaya devam etti. Aslında buradaki madde buydu. Arama sonuçları, kullanıcı arama yaptığında çıkan sonuçlar, etkileyen faktörler, başlık, açıklama, etiket, arama terimlerinin bulunması, videonun izlenme süresi ve kullanıcı memnuniyeti, konuyla ilgili güncellik denilebilir. Öne çıkmak için algoritmanın ölçtüğü metrikler, algoritma videoların performansını birçok veri noktasıyla değerlendirir. Tıklama oranı, küçük video resmi, thumbnail, başlığın cazibesi, ortalama izlenme süresi. Bunlar zaten diğer ilerleyen YouTube eğitim serimizde ortalama izlenme süresinden zaten detaylı bir şekilde bahsedeceğim zaten arkadaşlar. İzlenme süresi, kullanıcı etkileşimi, işte beğeni, yorum, paylaşım, tekrar izlenme, kullanıcının aynı videoyu izleme eğilimi, abone kazanımı, oturum süresi denilebilir. Algoritmanın öğrenme süreci, YouTube algoritması makine öğrenmesi yani machine learning, yazılım okuyan arkadaşlarımız ne demek istediğini gayet iyi anlayacak. Birinci maddemize bakalım. Yeni yüklenen videolar küçük bir izleyici grubuna gösterilir. Bu grubu tıklanma, izlenme süresi ve etkileşim oranları ölçülür. Sonuçlar iyi ise video daha fazla geniş kitlelere önerilir. Yani YouTube diyor ki yani bu video izleniyor, evet ben daha fazla kişiye bu videoyu çıkarmam gerekiyor. Daha fazla kişinin karşısına çıkarmam gerekiyor. Ya da negatif geri bildirim. Videoyu erken kapatma, ilgilenmiyorum işareti olursa video geri plana atılır ya da dislike gelirse arkadaşlar. Bu da eski bir şekilde. Bu da dediğim gibi tozlu raflara o video atılır artık. Şimdi yanlış bilinen birkaç şeyden bahsedeyim. Ne kadar çok video atarsam o kadar iyi. Bu kesinlikle yanlış. Yani kalitesiz ve düşük izlenme süreli içerikler kanala ne yapıyor? Zarar veriyor. Çok kaliteli bir video atsak bile bazen kimsenin önüne çıkmıyor. Çünkü çok video attığımız için, kalitesiz videolar attığımız için YouTube diyor artık yani bu kaliteli bir video değil. Aboneler videomu kesin görür gibisinden. Hayır arkadaşlar, Shorts izlenmelerindeki ya da videolardaki izlenme süreleri aynı değildir. Bir Shorts videosu atarız mesela, o gün bir milyon izlenebiliriz. Ama bir video atarız üç yüzde kalabilir. Kesinlikle aynı değil. İzlenme kitleleri kesinlikle farklı. Onu söyleyebilirim. Abonelerin ana sayfasında görünmesi garanti değil, izleyici ilgisine bağlı. Yani o videoyu belki gösterir YouTube size. Yani izleyicinin karşısında o videoyu gösterir ama izleyici o videoyu tıklamayabilir. Clickbait başlık tek başına yeterli değil arkadaşlar. Tıklama alabilir ama izlenme süresi düşükse, yani ya bu video evet yani güzel gözüküyor. Yani ben iyi diye ben bu videoya girdim ama kesinlikle Fiyasko derse algoritma kesinlikle bunu cezalandırır ve artık o maalesef YouTube kanalını kapatıp başka bir algoritması yeni olan sayfadan açmak, tekrardan başlamak gerekebilir. Ama algoritmanın da yani isteğini yapmak kolay değil arkadaşlar. O yüzden sürekli düzenli, kaliteli, güzel içerikler oluşturacağız. Altıncı maddemizden devam edelim. İçerik üreticiler için ipuçlarını ben vermek istiyorum burada. Küçük resim ve başlıktan merak uyandıracağız ama clickbait yapmayacağız buradaki gibi. Burada bahsettiğim gibi hemen ben burada ne yapayım? Şöyle önemli şekilde çizeyim. Clickbait kesinlikle yapmıyoruz. Videomuzun ilk on beş saniyesinde YouTube Reels ya da TikTok videolarında ilk üç saniye çok önemlidir. Ama YouTube videolarında ilk on beş saniye kullanıcı bize zaman verir. İlk on beş saniye psikolojik olarak izleme isteği uyandırır. Videomuzun ilk on beş saniyesinde güçlü tutmamız gerekiyor. İzleyici tutma oranımız kritik. Düzenli yükleme programı oluşturalım. Mesela haftada iki ya da haftada üç. Her gün video atmak önemli değil. Haftada iki bile olsa, haftada bir bile olsa bu düzen demektir. Belli bir düzene ifade eder. Mesela haftada iki gün, çarşamba günleri ya da perşembe günleri saat dörtte. Algoritma çünkü tutarlılığı çok sever. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yorumlara cevap vererek etkileşimimizi kesinlikle arttırmamız gerekiyor. Yorumlara kesinlikle cevap vermemiz gerekiyor. Kalp atmamız gerekiyor. Gelecek eğilimlerinden bahsedelim biraz da. YouTube algoritması artık kullanıcı memnuniyetini anketlerle ve içerik kalitesini yapay zeka analizleriyle ölçmeye başlıyor. Ayrıca kısa videolar YouTube Shorts için ayrı bir öneri sistemi çalışıyor ve mobil kullanıcı davranışlarına göre şekilleniyor. Artık YouTube Shorts daha önemli hale geldi. Kısa video. Artık bizim halkımızda, bizim milletimizde, özellikle Türk milleti olaraktan söyleyeyim, Shorts videolara ve kaydırmaya çok meyilliyiz. Artık kısa videolar yapmaya çalışalım arkadaşlar. Dikey video yapmaya çalışalım. Algoritmanın ölçtüğü kritik metrikler. Tıklama oranı arkadaşlar. Küçük resim ve başlığın cazibesi çok önemli. Ortalama izleme süresi çok önemli. Yani izleyicinin videoda ne kadar kaldığı, ne kadarını izlediği çok önemli. Toplam izlenme süresi yani watch time diyebiliriz bunu. İzleme zamanı, izleme türü. Tüm izlenmelerin toplam izlenme dakikası. Bunun bir hesabı var. Onu da ayrı bir videoda gösterebilirim. Belli bir süreye kadar böldüğünde bunu otomatik olarak bize gösteriyor arkadaşlar. Ve bu da toplam izlenme süremizi elde ediyor. Toplam izlenme süremiz ne kadar yüksekse o kadar YouTube videomuz bizi önerir. Algoritma bizi önerir. Kullanıcı etkileşiminden bahsedelim. Beğeni, yorum ve paylaşıp kaydetme oranı çok önemli. Tıpkı Instagram'da insanların repost, artık yeni gelen özellik ya da paylaş kısmına birbirlerine attığı videolar, bu çok önemli. Tekrar izlenme oranı, dediğim gibi aynı videoyu tekrar tekrar izleme eğilimi. Bu önemli bir ölçü. Abone kazanımı, video sayesinde yeni gelen aboneler çok önemli. Yani o videodan gelen aboneler çok önemli. Kanala gidip abone olmaktansa örneğin hemen şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hemen kendi kanalımıza buradan ben giriş yapayım. Kanalımıza girdik. Yani bir videodan mesela en iyi Nvidia denetim masası ayarları videomuza gidip buradan şu şekilde hemen şu şekilde göstereyim.
Buradan gelip abone olmakla arkadaşlar buradaki kanala abone ol sekmeleri kesinlikle farklı arkadaşlar. Ondan bahsediyorum. Yani videodan gelen aboneler daha önemli. Oturum süresine katkı, videodan sonraki platformda kalma süresi, bu da dediğimiz gibi geri bildirim önemli. İlgilenmiyorum veya önerileri kaldır gibi olumsuz tepkiler demişiz. Başarılı olmak isteyenlere bir stratejilerim var. Hemen onları da söylemek istiyorum. İlk on beş saniye dediğim gibi izleyiciyi yakalayacak bir giriş yapmamız lazım. Videoları bölümlere ayırabiliriz. Chapters'lar mesela ilk on beş saniye atıyorum. Hemen ben ne yapmak istiyorum? Size hemen bunu göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde.
Bilişim rehberi.
Bu videomuzda varsa, bu videomuz yokmuş ama mesela atıyorum sıfır on beş kanala giriş, on beş bir otuz dokuz mesela atıyorum burada. Ekran kartı ayarları tamamıyla atıyorum yani. bir otuz dokuz iki kırk üç mesela önemli ekran kartının performans ayarları. İşte iki kırk üç üç elli dört mesela burada ekran kartımızı güncelleme ile ilgili ya da işte üç elli dört atıyorum arkadaşlar. beş kırk üçte kapanış gibisinden böyle chapter dediğimiz bu. Bu da çok önemli arkadaşlar. Bunu da yapmanızı ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, chapter eklemekten bahsettik. İzleyiciyi diğer videolara yönlendirecek son ekranlar kullanmak, yani kartlar kullanmak arkadaşlar. Hemen onu da şuradan göstereyim. Videomuza girdik, herhangi bir videomuza.
Direct X üç D var ya da
Hemen burada O B S videomuza girdik. Burada i'de kartlar bölümünde burada yani Bilişim Rehberim adlı içerik üreticisinin diğer videoları. Burada diğer videolarımıza da ne yapıyoruz? Bu şekilde erişebiliyoruz. Mesela buradaki hemen bin abone ve dört bin saat adlı videomuzu yönlendiriyor. Yani videodan videoya backlink, yani diğer videoyu yönlendirme diyebilirim. İzleyiciyi diğer videolara yönlendirmek dedik. Oynatma listeleri ve izlenme zincirleri oluşturmak. Evet, oynatma listeleri çok önemli. Hemen kanalımıza tekrardan giriyorum ve kanal üzerinden ben size gösteriyorum. Buradan oynatma listelerine girdik. Bu şekilde böyle oynatma listeleri. Mesela Word eğitim serimiz var. on sekiz tane videomuz var. on sekiz tane videoyu da burada derli toplu bir şekilde göstermek çok önemli arkadaşlar. Tekrardan devam ediyorum. Trend konulara hızlı tepki vermek. Yani o an artık ne tepki olduysa, o an trend neyse hemen onu yapmak çok önemli arkadaşlar. Düzenli yayın takvimi, yani düzenli bir şekilde haftada bir ya da iki video atmamız demek. Analizleri inceleyerek zayıf noktaları iyileştireceğiz. Yüksek kaliteli ses ve görüntü kullanacağız. Güzel bir mikrofonumuz yoksa zaten en iyi O B S ses kalitesi adlı mikrofon e, videomuz var burada. En iyi O B S. Zaten hemen şurada göstereyim. O B S oynatma listemizde en iyi O B S ayarları, en iyi kayıt ayarları adlı videomuz var. Zaten güncel bir şekilde hemen burada gösteriyorum.
Bilişim Rehberim YouTube kanalı.
Zaten detaylı bir şekilde O B S ile oyun videosu çekmenin iki bin yirmi beş versiyonu zaten ben yaptım arkadaşlar. Burada detaylı bir şekilde gelecek. Topluluk sekmelerini aktif hale kullanacağız. Shorts videolarını yeni kitlelere oluşturacağız ve Shorts videoları yapacağız. Son olarak onuncu maddemize bakalım. Kısa formatlı içeriklere daha fazla ağırlık vereceğiz. Yani YouTube Shorts'lara çok fazla ağırlık vereceğiz. Instagram yapıyorsak Reels'lere ağırlık vereceğiz. Yapay zeka destekli içerik analizlerimizi kullanacağız, arttıracağız. Kullanıcı memnuniyeti anketlerinin algoritmaları çok daha büyük olması arkadaşlar.
Sesli arama ve sesli komut uyumlu içeriklerin yükselmesi, evet bu da çok önemli. Ve arkadaşlar son olarak mobil izleyici alışkanlıklarının öncelikli hale gelmesi diyorum ve abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. YouTube eğitim serimizde arkadaşlar YouTube algoritması nasıl çalışır adlı videomuzu detaylı bir şekilde ben size gösterdim. Bu tarz bir eğitim içeriği daha hiçbir şekilde YouTube'da yok. Detaylı bir şekilde ben size isterseniz P D F'ini de bu dosyamın gönderebilirim. Yorumlarda yazmanız yeterli diyeceğim ve bu şekilde de videomun burada sonuna geliyorum arkadaşlar. YouTube eğitim serimiz devam edecek. Daha fazla video için, daha fazla destek için arkadaşlar bize abone olabilirsiniz diyorum ve sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.